Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erkan Karadağ. Yepyeni bir Zinedine Zidane kariyeriyle karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Zidane kariyerine kaldığı yerden devam edeceğiz şimdi. Manchester United forması çektik ama bence Real Madrid forması yakışırdı buraya. Yani bir dahakine onu yapmamız lazım ya. Acaba Cristiano Ronaldo kariyeri mi çeksek ya? Vallahi var ya, baştan Sporting'den başlayacak böyle. İnanılmaz olabilirdi ya. Gerçekten inanılmaz olabilirdi arkadaşlar. Ama bana bir tane Real forması şart ya. Mbappe sakatlanmış arkadaşlar ya. 4 hafta dizide burkulma mı? Eyvah. Ne yapacağız ya forvet işini? Evet arkadaşlar, puan durumuna bir bakalım. Real Madrid 1. sırada, Atletico Madrid arkasında. 4 puan fark var. Barcelona sonra arkada 3. sırada. Bu şekilde devam ediyor. Hemen bir takvimimize bakalım. Neler bekliyor bizi. Bilbao maçı var zaten, bu Süper Kupa. Tekrar kupa Sociedad'la. Las Palmas var. Lig başlıyor. Burada Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz abi. Şampiyonlar Ligi maçları yapacağız ya. Şubat ayımız da bu şekilde geçecek arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, artık maça geçme zamanı geldi. Siz de maça başlamadan önce beğeninizi yaparak inanılmaz büyük destek olmuş olursunuz bana. Yorumlarda da bulunabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyoruz. Bu arada Call of Duty Black Ops 6'yı da finalledik arkadaşlar. Bitirdik. 6 bölüm oldu. Yani izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çok keyif alacaksınız. Yani şimdi bize yeni bir tane böyle oyun lazım, yani böyle hikayeli. Aldık. Onu da yorumlara yazın. Nelerden hoşlanıyorsunuz? Neleri seviyorsunuz? Bir yorumlarda bulunun arkadaşlar. Acaba... Ah, yanlış yere gitti. Black Might falan mı oynasak ya? Hem Türkçe altyazı desteği gelmiş. İngilizceden çevireceğiz diye de uğraşmayacağız yani. Öyle bir şey de var. Oynayabiliriz bence onu. Vallahi böyle fikirleriniz varsa mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Seviyorsanız, hoşlanıyorsanız bu tarz içeriklerden, oyunları seviyorsanız mutlaka yazın. Evet, şimdi maça odaklanma zamanı geldi. Guruzeta vurdu Thibaut Courtois. Köşe vuruşu kullanıldı. Williams. Tchouaméni uzaklaştırdı. Sıyrılabilecek mi Endrick? O da mı sakatlandı? Zaten Mbappe sakatlanmıştı. Bir de Endrick de sakatlanırsa yandık yani. Mbappe'den 4 hafta sakatlanmasından dolayı forma şansı buluyor Endrick. Çok genç daha, çok genç. Hadi bakalım. Zidane sakladı topu. Verdi pasını. Vinicius şimdi geri dönmek zorunda kaldı. Williams'ta kaldı, Valverde. Alamadı topu. Ruteza. Basın abi. Williams çok seri. Biliyoruz. At Lucas. Verdik Rodrigo. Rodrigo da inanılmaz formda ya.
Oradayız. Alabilir miyiz? Ayak koyduk. İkinci deneme. Bas baba bas. Ruteza ama Rüdiger var orada. Şimdi oyun açma şansı. Zidane inanılmaz saklıyor topu. Ya Totti diyorum ya. Herkese verdi ya abi bu kartı da. Enric bana dönmek istedi ama olmadı. Belli bir zamanda giren herkese dağıttılar ya abi. Bende de var zaten kadroda. Bir önceki videoda göstermiştim. Çok keyifli ya abi. Zidane çok keyifli. Yani ben böyle ikonlarla oynamayı çok seviyorum derken Courtois bir şut daha savuşturuyor. Nico Williams'a geliyor. Bu arada Oliver Kahn kariyerinde takım seçimini Atletik Bilbao'ya çevireceğiz. O yönde bir öneri geldi derken inanılmaz bir şans. İnanılmaz bir fırsat ama biri beni sırtımda böyle formamdan çekiyormuş gibi bir şey hissediyorum. Enric al. Atlayayım. At çocuk. Güzel gol. Enric. Enric bencillik yapmıyor. Zinedine Zidane. Abilik yapıyor. Dedelik yapıyor ya. Dedelik. Ne abisi? Dedelik yapıyor. Enric. Yani şuradan şuraya gidene kadar öldüm. Ben öldüm. Burada yoruldum yemin ediyorum. İşte bir o yanı var. Çok hızlı değiller abi. Onu da işte artık dribling dribling çalıştıra çalıştıra. Bu arada gerçekten videoya ilgi inanılmazdı. Ama beğenilerinizi istiyorum arkadaşlar. Beğenileriniz benim için çok önemli. Hadi. Geliyor mu? Aa, çok kötü vurduk ya. Plase denedik. Plase denedik ama ters ayakta denk geldi galiba. Ama Zidane 5-5 miydi ya? 5 ayak zayıf ayak mıydı? 5 zayıf ayak olması lazım ya. Şimdi sağ taraftan geliyor Williams. Williams. İki kardeş, abi kardeş oynuyorlar. İnanılmaz bir olay değil mi ya? Abi kardeş. Hemen pasımızı verelim. Biz biraz da maestro rolünde oynayacağız. Şöyle derin paslar çıkaracağız ama burada olmadı tabii. Çok güzel. Bak abi ya, şu görüşe bak ya. Taçlandır be, oha. Unai Simon. Resmen uçtu oraya yani bu arada. Hemen köşe vuruşunu kullanmak istiyoruz Zidane. Şöyle dolduralım içeriye. Oha, kaleye çektik resmen. Ben bunu beklemiyordum. Bunların da falsoları inanılmaz oluyor ya. Çok güzel falso veriyorlar topa. İşte onu da iyi ayarlamak lazım. Yaklaştı muhtemelen. Paslaşarak geliyor. Ben yaklaştım. Ben de yaklaştım. Benim taraf boş kaldı. Ama neyse ki etkili bir vuruş gelmedi. Zidane. Zidane verdi pasını. Fede Valverde uzaktan da vurabilir abim. Hemen biz geriye çekildik. Buradayız. At.
Aa, nasıl ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? İki direğe de çarpıyor abi, böyle bir şey yok ya. Uf, oynayamadık oraya. Ya böyle bir şans yok ya. Bazen bunu şeyde de yaşıyorum. Ultimate Team'de. Gerçekten çok sinir bozucu. İyi ki vurdu çünkü bayağı bir boştu yani. Ne oldu, el mi var? Eyvah! Tehlikeli bir yerden. Tam yaydan FREEKICK. Geliyor mu? Geliyor mu? Neyse ki Williams Jr. dışarı vuruyor. Ancelotti düşünceli. Bellingham arkasında. Yani hangi hamleyi yapsam diye düşünüyor. Şu ana kadar ilk yarının sonuna geldik. Yani güzel ataklarımız var ama tabii burası Real Madrid abi. Daha güzel sonuçlar vermek zorundayız. Mbappe'nin yokluğunda Endrick bu görevi alıyor arkadaşlar. Uf, fena bir şut. At Mendy. At. İlk yarı bitiyor. Enrique bir asistimiz var arkadaşlar. Bir farkla üstünüz. Bakalım ikinci yarı neler yapacak dedem. Tchouaméni. Zinedine Zidane. Hızlı oynadı. İnanılmaz paslaşmalar. İyi gördük. At. Köşeye doğru. Bak şu paslaşmalar. Tiki taka. Yok mu abi sizde tiki taka ya? Tamam. Bizde top. Gör. Pasa bak abi ya. Pasa bak ya. Yapma be Endrick be. Mbappe bitirmişti be. Neyse o genç. Ona da şans vermemiz lazım. Şöyle bir açalım. Bakalım neler olacak. Uf, el var hocam. Yok mu? Yokmuş. Biraz daha şöyle falso vererek şu tarafa açarsak inanılmaz olur abi. Üf, Valverde olmadı. Dön. Şut, gol. Rodrigo. Yine yapıyor yapacağını. Rodrigo. Üf. Güzel vurdu, güzel. Baskımız devam ediyor. Ama top bizde kalmadı. Parados. Sol tarafta Williams Jr. Kavisli bir orta denedi ama top doğrudan dışarı çıkıyor. Şimdi Zidane. Bak abi şu görüş inanılmaz ya şu adamda.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Vini. Yapar oraları bir bacak arası. Vinicius Junior. Açar. Dede vur. Ya yapma be. Gel. Aa, abi şunu bitir artık ya. Şunu bitir ya. Ya o bir ince bilek hareketlerini görmüyor musunuz ya? Dur dedemi çok koşturduk, yoruldu. Öf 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 öf. Ne geliyor be?
Ruzeta. Gol geldi. Yani orayı adam yaptı. Oynadı yani orayı. Bir fark. Şu anda fark 1'e iniyor. Atletik Bilbao ümitleniyor. Bakalım bu konu hakkında neler yapacağız? Ya yapma, nerede atıyorum be? Açıları kapatın. Ya şu anda inanılmaz bir kanal buldular oradan. Kimin kanadı o ya? Carvajal mi var orada? Abi resmen adam yürüdü ya. At. Hadi bir oyun kuruyoruz. Bu işi bitiriyoruz. Rodrigo, Enrique. Hadi çocuklar yaparsınız. Hadi yaparsınız. Dön tamam bana. Tamam, topu vermemekte ısrarcıydık biraz ama çok da ısrar edemedik yani. Gençlerin dinamizmine yenik düştük biraz. Of, fena kaçıyor burada. Öf, aldık. Ayağa koyduk. Ver bana. Hemen oynayalım. Rodrigo seri adam. Bak şurada benim, şu noktada beni göreceksin. Koş abi şimdi. Bak. Ah be. İnceydi. Yani şu anda 73. dakika. Çok tehlikeli yani. Aldık. Oha, herkes topa dokunan herkes gitti. Biri dokundu topa. Herkes yok oldu abi oradan. Tamam. Gör bir daha, gör bir daha. Olur mu? Olur mu dedik, olmadı. Tamam, çok güzel. Hadi koş abi. Devam. Gör.
Nice.
Offside yoksa harika. Abi offside yoksa harika diyeceğim. Mükemmel bir asist. Mükemmel bir asist ya. Ya abi inanılmaz bir adam ya. Yürürken abi maça etki ediyor. Gerçekten şu anda bildiğin yürüyor ama bak şurada topu saklaması. Abi o pasın ne bir saniye öncesi ne bir saniye sonrası yani öyle bir şey. O pası tam zamanında atıyor Valverde'ye. Aldık. Enrique. Çok güzel yere. Vini. Vini. Vinicius Junior. Bir dakika, devam ediyor mu atak? Bıraktı Rodrigo'da. Şimdi güzel bir orta gelecek. Rüzgar 18 km hızla gidiyor. Biraz geriye doğru düşecek top. Biraz daha sert atabiliriz. Şöyle bakalım. Güzel olmadı. Aa, el mi var? Ben kullanırım abi. Çekilin abi oradan. Çekil. Açılın, doktor geldi. Bak. Şurada Williams Junior maalesef üzücü bir an ama onun için. Evet. Zinedine Zidane topun başında.
Nereye vuralım? Bu sefer sola vuralım. Gol! Zidane! Zidane! Zinedine Zidane! Uçuyor Icardi gibi. <laughs> Zinedine Zidane. Mükemmel bir gol. Turuncuya boyuyor ekranımı. İnanılmaz. Maça etkimiz %100 yani. Buradan %100 almamız lazım bizim. 10. Tabi direkt bak 10. Oranımız 10 arkadaşlar. İnanılmaz bir etkimiz var. Zidane. Bak dayım defansa da geliyor dedem ya. Bak. Abi Zidane'a bak ya. Zidane'a bak abi ya. Zidane. Zinedine Zidane. Ben buradayım dedi. Zinedine Zidane. Hatırlıyorsanız şey vardı ya abi, bir tane video var, orada gördüm. Benzema'ya atıyor pası, Benzema bir aralar böyle çok iyi vuramıyordu. Tabii inancını kaybetmedi Ronaldo ona karşı ama Zidane yanına çağırıyor diyor ya böyle. Al direkt doğrudan kaleye, pas vermek yok. Şakır şakır atıyordu ya. Abi sakin olun. Zidane burada. Hadi hadi Rodrigo. Sen de. Koy be ya. Biraz daha ballik yaptık. Direkt power shot vurduk oradan ama. Hadi. Biraz daha ileri açalım ya bundan sonra. Bende mi o top? At bana. Oradan bir uzaktan şut deneyecektik, olmadı. Maçı kazanıyoruz. Mükemmel. Carlo Ancelotti memnun. Süper Kupa bizim. Abi çok iyi be. Süper Kupayı alıyoruz. Endrick de orada. Mbappe katılamıyor maalesef. Sakatlığı yüzünden tribünlerdeydi. Acaba geldi mi diyeceğim. Bellingham orada. Takımın kaptanı olmuş. Bellingham. Hadi bakalım. Zidane da yanında. Kaldırıyorlar kupayı. Mükemmel bir an. Mükemmel bir an. Çok hak ettiler. Çok çalıştılar. Zidane'ın büyük etkisi var. Tabii Mbappe'nin de, Rodrigo'nun da, Vinicius'un da, kalecisinden forvetine kadar. Mükemmel bir atmosfer. Hatıra fotoğrafı olmadan olmaz. Şöyle bir kupayla hatıra fotoğrafı çektiriyorlar. Hadi bakalım. Süper Kupa şampiyonu Real Madrid. Arda nerede Arda? Oo abi ya. Yüksek maç performansı, takım arkadaşlarını öv. Takım arkadaşlarını övelim abi ya. Adamlar iyi oynuyorlar. Bir dakika, menajerin mesajını oku dedi. Harika bir maç. Övgüyü takım arkadaşlarına paylaşmak harika bir fikir. Saygılar. Sakatlık üzerinde. Lucas Vazquez de sakatlanmış. Ayak parmağında 43 ay yok. Hadi Mbappe gelecek hemen ama. Abi ayın oyuncusu seçilmişiz ya. Bu bir takım oyunu daha. Dahası gelecek. Başına buyruk. Bu bir takım oyunu abi. Takım oyununu oynayan kazanır. Evet arkadaşlar, yeni bir kupa maçıyla karşınızdayız. Kupa Espanya. Copa de España arkadaşlar. Vini bir anda aldı gidiyor. Gördü Enrique. Şut. Remiro. Bir an bekliyorum bana atacaklar, bana atacaklar diye bir türlü olmadı ya. Biraz arka direğe göndereceğim. Hadi. Güzel kafa Tchouaméni'den olmadı. Dakika 3. Hadi Zidane. Zidane iki kişiyi düşürebilecek mi oyundan? Düşüremedi. <laughs> Hemen oynadık. Rodrigo. Of, biraz sert attı pası. Hadi. Enrique. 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 Golü buluyor. İnanılmaz bir pas. L1 üçgen. Abi şöyle kayıyoruz yukarıdan. Mükemmel. Real Sociedad karşısında 1-0 öne geçiyoruz. Bakın abi ya, şuraya bak. Bir ball roll. Hemen bir L1 üçgen. Enrique. Enrique'ye çok yapacak bir şey kalmadı. Direkt gol atması gerekiyordu. O da üstüne düşeni yaptı. Tamam. Oo, kaleciyi çıkardım. Gel buraya. Gel dostum. Hemen oynadık. Rodrigo. Şimdi Alaba. Alaba. Gör abi. Hadi. Ya yeşilledim. Ya çok kötü vurduk ya. Çok kötü vurduk ya. Hiç beklemiyordum ya. Uf, çok iyi geldiler bu arada. Kale boş. Courtois. Direkt topa sahip oluyor. Boşluğu buldu. Real Sociedad. Take. Take gidiyor. Hadi karşısında Mendy. Penaltı. Adamı yuvarladı bildin yani. Tuttu, fırlattı. Bakalım kurtarabilecek mi? Hareketsiz kaldı. Oyarzabal duruma eşitliği getiren golü atıyor. Of, Oyarzabal'a bak. Geliyor mu ikinci gol?
Oyarzabal. Oradayız. Oradayız. Topu aldık ama ben koşamayacağım. Siz gidin atın. Abi görsene sağ tarafı dayı, ne yapıyorsun? Oho işte. Orada ben olmam lazımdı. Vini'nin bencilliği tuttu yine. Gel. Aa, step over'larda giremedik içeriye. Biz de vermeliydik pasımızı ama denedik ya. Orada bir şöyle bir şov yaparız. Güzel olur dedik yani. Yani bu take de neymiş ya? Öf, geçti. Offside mı? Değil. Take. Bitirdi abi. Bak sağ tarafı yok etti. Take. Ne take'miş abi ya? Verdi kanada doğru. Fernan. Ferland Mendy. Yaklaştık. Gel. Şut gol. Direkten giriyor. Direkten içeri giriyor. Duruma eşitlik geliyor. Bitmedi diyoruz. Buradayız biz. Buradayız. Şurada topu hemen açtık önümüze, sakladık. Verdik pasımızı. Pasımızı diyorum. Şutumuzu çektik. Güzel bir gol. Ya yine dışarı vuruyordu abi. Niye bu kadar açılı vuruyor abi toplara? Ayarlayamadık. Ayarlayacağız. Yoksa yani her vurduğumuzun girmesi lazım diyeceğim de o kadar da değil, değil mi? O kadar da değil. Evet. Zinedine Zidane. İkinci yarıda alacağız maçı. Hadi hadi hadi. Tutun abi şu adamı. Oyarzabal. Köşe vuruşu. Çok tehlikeli adam. Allah paslaşacaklar. Oo, şaşırtmaca. Şimdi top bizde. Yapma Zidane be. Yani o pastası geçmez. Tamam, devam. Topu istedik ama adam benden önce gider yani o topa. Vurduk. Olmadı ya. Çok ağır abi, gidemiyorum. Baksana aşağıdan şu anda ben varım galiba ama orada gücü gösteriyor. Güç barı. Yani neredeyse öldük yani. Oha, top almışız. Denedik ama olmazdı. Biraz hazırlıksız yakalandık. Hadi Baren ne gidiyor ya? Bak Oyarzabal var ya, orayı felç etti bak. Abi ya. Oo, neler neler ya. Yemin ediyorum Sociedad çok ters geldi yani. Vini sıyrıldı. Verdik pasımızı Enric. Enric sıyrıldı herkesten. Enric. Enric. Vur artık Enric. Remiro. Remiro. Kaleciyi deneyelim mi? Zorlayalım mı bir kaleciyi?
Olmadı. Biraz daha az basabilirmişiz. Bir denedik. Ama yapamıyoruz oraları. Yapamıyoruz ya. Bir maçı yani bir gol daha atamadık ya. Burada da uzatmalara gidiyoruz. Bu uzatmalarda bu işi çözmemiz lazım. Hadi abi. <clears throat> Çıkış mı istesem ya? Camavinga artık öldüm çünkü. Bir dinlenmişimdir belki biraz ya. Dur bakalım. Gör dayı. İstediğim gibi olmadı yine. İstediğim gibi olmadı. Aldın. Gör. Bu ne ya? Dede ölmüşsün sen ya. Yapma ya. Bu da olmaz ya. Aa. Çok ilginç. Çok ilginç ya. Belo. Vini. Gol. Öf sonunda ya. Yemin ediyorum. Üzülüyorum abi, Zidane ya koşamıyor ya. Birazcık koşan dayı hadi. Aldık. Devamı gelir mi? Offside yok. Offside yok. Rodrigo. Tamam, fark açıldı. Takım çözüldü. Takımı çözdük. Defans kilidi açıldı. Tamamdır abi. Tamam. Ama bana attın ya. Dur. Daha neler? Oo. Ha, offside mı? Tamam. Bir an tedirgin olduk. Neyse ki offside. Artık bu saatten sonra kaptırmayız ya. Çünkü koşamıyorum yani. Bak, gidemiyoruz. Brahim bekliyor dayım oradan atayım diye sana ama. Oo. Bu ne şimdi abi ya? Bak şuraya bak, şunu niye atamıyorsun ya? Aa. Maçın penaltıları mı gitmesi lazım? Bunu mu istiyorsun? Aa, gidemem. Çıkamam oyundan. Bunda da bir kupa alacağız. Çıkamam. Seremoni göreceğiz abi. Çıkamam, üzgünüm. Ölüsü yeter diyeceğiz. Bekleyeceğiz. Zidane. Yine aynı şık şekilde geçti. Bu sefer at ne olursun. Zinedine Zidane. Zinedine Zidane. Zinedine Zidane. Elim ona gitti arkadaşlar. Bir nedeni yok yani. Gri diye gitti. Yeter ya. Bu adam yürüye yürüye top oynuyor abi ya. Kaç yaşında adam oynatıyorsunuz? 50 yaşında belki, 60 yaşında. Öf öf öf, neler yapıyor ya. Bak ya. Abi bu adam biter mi ya? Yürümesi yeter. Şimdi atın da gelin abi. Ya zaten siz gidene kadar yaklaştım oraya. Vini. Vini vur artık. Vur. Bitti. Bitti. Vini. Vini. Vini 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 Vini.
Of, ne söktük aldık be. Rodrigo farka gidecek galiba. Farka gidecek Real. Attım onu da. Onu da attı. 7 oldu. İnanılmaz çözüldü Real Sociedad. Vini. Ve bu maç da bitiyor arkadaşlar. Güzel maç. Güzel maçtı. Bu videoda mükemmeldi. Bu videoluk böyle tadında bırakalım. Bence harika oldu. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Tek isteğim, seriye ilgi gerçekten güzel ama beğenilerinizi yapmayı unutmayın. YouTube beğenileri ve yorumları çok seviyor. Bu açıdan aşağıdan hemen beğenilerinizi yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.